Hepinize merhabalar kıymetli takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık bir poğaça tarifim olacak. Hepinize iyi seyirler. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine ılıtmış olduğum iki su bardağı sütü alıyorum. Kullanmış olduğum bardak ölçüsü iki yüz milimlik standart su bardağı ölçüsüdür. Ardından bir yemek kaşığı instant maya ekliyorum. Bir yemek kaşığı da şeker ekledikten sonra maya ve şeker iyice eriyene kadar çırpıyorum. Ve kenara alıyorum. Diğer yandan yoğurma kabının içerisine altı su bardağı un ekledim. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir çay bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Sonrasında iki adet yumurta ilave ediyorum. Bir tanesini sarısını üzerine sürmek için kenara ayırıyorum. Diğerini içerisine ekliyorum. Yumurtasını da ekledikten sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Şöyle biraz yoğurduktan sonra içerisini hafifçe açtım, havuz gibi yaptım. Hazırlamış olduğum sütlü karışımı içerisine ilave ediyorum. Ve tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Unu biraz az geldiği için tekrar bir su bardağı daha un ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Toplamda tarifim için yedi su bardağı un kullandım. Sizler ununuzu eklerken lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Markasına ve kalitesine göre un miktarında farklılıklar olacaktır. Yoğurmuş olduğum hamur orta yumuşaklıkta bir hamur oldu. Üzerini örtüp ılık bir ortamda bir saat bekletiyorum. Hamurum yaklaşık bir saat boyunca sıcak bir ortamda mayalandı. Şimdi üzerini açıyorum. Hamurumun havasını alıyorum. Hamurunuzun havasını bu şekilde almazsanız aksi takdirde yerken maya tadını hissedersiniz. Tezgahın üzerine biraz un serpiştirdikten sonra hamuru tezgahın üzerine alıyorum. bir iki dakika kadar yoğuruyorum. Yoğurup toparlamış olduğum hamuru gelişigüzel bir şekilde parçalara ayırıyorum.
Kesmiş olduğum parçaları birbirleriyle eşitleyerek avucumun içerisinde yuvarlıyorum ve bezeler oluşturuyorum. Hamurumdan toplamda on altı adet beze çıktı. Sizler dilerseniz bezelerinizi daha ufak ya da daha büyük yapabilirsiniz. Poğaçamın iç harcı için rendelemiş olduğum kaşar peynirinin üzerine bir çay kaşığı kadar kırmızı biber ekledim. Siz dilerseniz toz biber de kullanabilirsiniz. Karıştırıp kenara aldım. Tezgahımı unladıktan sonra bezenin bir tanesini bu şekilde merdane ile açmaya başlıyorum. Uzunlamasına açmış olduğum hamurun içerisine kaşar peynirini ekledikten sonra kapatıyorum. Bir bıçak yardımıyla şeritler halinde kesiyorum. Kesmiş olduğum kısmı bu şekilde büküyorum ve hamurun üzerine kapatıyorum. Tüm hamurun üzerine gelecek şekilde kapattıktan sonra şeklimiz oluşuyor. Aynı şekilde diğer hamurlarla aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Tekrardan göstermiş olayım sizlere de. Hamuru biraz uzunlamasına açtıktan sonra uç kısmına kaşar peyniri koyup kapatıyorum. Açıkta kalan kısmı şeritler halinde bıçakla kesiyorum. Bu şekilde büküp şeritli kısmı hamurun üzerine gelecek şekilde kapatıyorum. Yapımı çok kolay ve çok keyifli. Gerçekten ben yaparken çok keyif aldım. Videomu beğendiyseniz ve buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Beni nerelerden takip ettiğinizi lütfen yorumlarda belirtin. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok değerli. Videolarımı izleyip beğenen ve destek olan herkese, bütün takipçilerime çok ama çok teşekkür ediyorum.
Hazırlamış olduğum poğaçaları fırın tepsisine dizdikten sonra üzerini bir poşetle örtüyorum ve on beş dakika tepsi mayası için bekletiyorum. on beş dakikalık tepsi mayasından sonra üzerini açıyorum ve poğaçaların üzeri için kenara ayırmış olduğum bir yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı süt ekliyorum, karıştırıyorum ve üzerlerine sürüyorum. Poğaçalar fırına gitmek için hazırlar. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece alt üst ayar fırında üzerleri kızarana kadar pişmeye gönderiyorum. Poğaçalarım piştikten hemen sonra fırından çıkarttım ve şimdi sizlere yakından da iç dokusunu paylaşmak istiyorum. Çok güzel bir şekilde piştiler. Bence şekilleri de şahane oldu. Pofuduk pofuduk, yumuşacık ve çok güzel. Aynı zamanda da çok lezzetli. Çok harika poğaçalar. Mutlaka sizlere de tavsiye ediyorum. En kısa zamanda deneyin. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açarak bana destek olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da her zaman bekliyorum. Yorumlarda buluşalım. Her zaman dönüş sağlıyorum tüm yorumlara. Bugünlük bu kadar. Diğer güzel tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.